Kraliçe de o gün doğum yaptı. Annem olabilir mi?
Mingju ile aynı doğum günü. Bu yüzden sevmiştim seni.
Ne düşünüyorum ben? Kraliçe olduğunuz halde sadece Mingzu gibi parlak biri. Kızı olmayı hak eder. Alçak bir hizmetçi değil. Kraliçe. Köle, aynı gün doğmak büyük onur.
Ben kraliçenin büyük kızıyım. Büyük Cheng'in tek prensesi. Tanrı'nın takdiriyle imparatorluğu yönetirim. Ama sen en alt seviye hizmetçi, değersiz birisin. Benimle aynı gün doğamazsın.
Mingju, Ju, dikkatli konuş.
Anne kraliçe, beni azarladın.
Sangwan bugünden itibaren ikinci seviye hizmetçi, yanımda hizmet edecek.
Teşekkür et.
Minnettarım kraliçe.
Herkes çıksın.
Emredersiniz.
Valide Sultan, o senin kızın mı, yoksa ben miyim?
Saçmalama, elbette sen benim bir tanemsin.
Ondan nefret ettiğimi biliyorsun. Neden ona yardım ediyorsun?
Mingju, Ju, üst makamda biri olarak kişisel duygularınla hareket edemezsin. Unutma ki sıkışan köpek duvarı aşar. Nice insanlar, küçük insanların elinde kaybetti. Bundan sonra bu huyunu mutlaka düzeltmelisin.
Dinlemek istemiyorum. Dinlemeyeceğim.
Mingju, Mingju, onu fazla şımarttım galiba. Bu inadı bana hiç çekmemiş.
İmdat. Bakan.
Beni tanımadın mı?
Daha önce karşılaştık mı?
Bir yıl önce, Shangwu Dağı'nda peşimdeydiler. Beni sen kurtarmıştın.
Maskeli adam sendin.
Kurtarma lütfunu asla unutamam.
Adınızı öğrenebilir miyim? Ben Sangwan.
Bayan Sang. Bu bizim aile yadigarı vade taşı. Bir ihtiyacın olursa beni bulabilirsin.
Bakan, bunu kabul edemem. Seni kurtarmam. Sadece yardım etmekti. Karşılık beklemiyorum.
Bayan Sang. Lütfen kabul et.
Bakan, bu çok değerli. Gerçekten alamam.
Bayan Sang, beni dinle. Bunu al.
Alamam.
Bayan Sang.
Prenses Sangwan burada.
Bu vade taşını al lütfen.
İstemiyorum. Olmaz. Geri al bunu.
Bayan Sang.
Şu alçak hizmetçi, hala pes etmemiş.
Bakan, Wingfu Sarayı'nda görevim var. Gerçekten yardım etmek istiyorsan bir daha beni arama.
Sangwan. Seninle işim bitmedi.